Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rümeysa Öngün kanalına hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdiden söylüyoruz. Evet, Rümeysa'yı gösterelim.
Video çekiyorsun.
Ya sana özel Göksu. Sana bir pasta yapacağız.
Pasta, telefonla.
Hayır, çamurla. Sonra sen geleceksin. Çağıracağız seni. Evet, tamam mı?
Hı. Arkadaşlar bugün Göksu'ya eşek şakası yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Göktuğ düşmüş gibi yapacak ve bu yara.
Evet.
Şunu çıkar. Bunu da biraz boya, boyayalım mı? Evet, öyle kalsın.
Çıkalım.
Düşmüş gibi kalacak arkadaşlar. Ve ben çekeceğim arkadaşlar. Göksu'ya eşek şakası. Bakalım o bize nasıl intikam yapacak. Değil mi? Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi arkadaşlar. Ee,
Düşmüş gibi yap.
heh, arkadaşlar şimdi hemen.
Onu bir yere. Evet, onu kan yapalım öyle. Ama boya olduğunu biraz şöyle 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 yap. Arkadaşlar.
Hadi.
Tamam. Ah Göktuğ! Göktuğ ne oluyor Göktuğ?
Ah! Ah!
Göktuğ!
Ah!
Göktuğ ne oluyor?
Ah!
İyi misin?
Rümeysa!
İyi misin?
Ah! Göksu'yu çağır.
İyi misin?
Göksu'yu çağır.
Göktuğ! İyi misin?
Ah!
Göksu!
Ah!
Sana pas yaparken düştü.
Ah!
İyi misin Göktuğ?
Ah!
Göktuğ!
Ah!
İyi misin?
Ben ona inanmam, yere bir şey yok. Ya acıyor.
Yara!
Ah!
Ne oluyor?
Ah, çok acıdı.
Göktuğ iyi misin?
Göksu çok acıyor.
Göktuğ.
Ah!
Göktuğ.
Bu tebeşir be, boya.
Tam onu biz sana şaka yapmak istedik ama o gerçek.
Ah!
İyi misin?
Bakayım, dur.
İyi misin Göktuğ?
Göksu dur. Göksu dur.
Acıyor.
Ee, şakası yemem be. Göksu.
Şaka değil ya. Göktuğ iyi misin?
Ah.
Göktuğ.
Bir de çekiyorsunuz bu şaka.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar.
İşte biz sana sürpriz yapmak için video çekiyoruz. Video çekiyoruz çünkü pasta yapıp hem video çekeceğiz hem de pasta yapacağız. Sana sürpriz yapmak istedik.
Merhaba arkadaşlar, bu sırada.
Neresi şaka bunun?
Göktuğ iyi misin?
Boya be.
İyiyim. Hayır.
Ne boyası ya? Uf ya.
Göktuğ iyi misin? Dikkat çiçeklere basma.
Camda gördüm boyadınız.
Hayır, boyamadık.
Tamam şaka şaka görmedim ama. Bu şaka.
Ya ne şakası ya?
Eşek şakası. Bu eşek şakası.
Ya anneanneme gideceğim ben.
Tamam o zaman annemi arıyorum.
Anneanneme gideceğim. Arama.
Oldu.
Arama.
Eşek şakası, eşek şakası, eşek şakası. Eşek şakası.
Ama buradan da boyanmış.
Bak.
Dedim ben.
<laughs> Eşek şakası.
Sen de demin hayır diyordun.
İntikam alacak mısın?
Alacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Dedim.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bekleyin.
Dur bir dakika.
Ne yapacak bu salak?
Kesin intikam yazacak. Ama başka bir videoda alabilir.
Ne yapacak bu deli ya?
Acaba kimin işbirliği yapacak? Gök.
Aha ıslatacak bizi.
Aha!
Rümeysa kaç.
Kaçın arkadaşlar.
Islatamaz bebek ya.
Dur önce kapatalım videoyu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Kapatma kapatma, bakalım ne yapacak. Bebe!
<laughs> Ana!
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim ya Resulallah.
Bence videoda yapma derim Göksu.
Resulallah.
Gelin gökkuşağı.
Ah, kendini atıyor. Kendine getiriyor kendini.
Yastık çekin.
Çekin arkadaşlar, çekin lütfen. Bakın işte. Görün arkadaşlar. Rümeysa çek. Çek. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek.
Aslandım anam.
<laughs> Ben çekeyim.
Anam anam anam. Anam.
Arkadaşlar işte. Göksu küçük köse. Göksu küçük köse karşınızda. Göksu küçük köse karşınızda. Deli Göksu.
Tavada kasida. Ay ay.
Ay.
Aha bak o bok. Ay bok demişim. Pasta. Sana pasta yapmıştık.
Hadi.
Boktan pasta.
Ama takasıyla.
Evet arkadaşlar tamam. Tamam deyince. Aha ıslatıyor. Mal.
Evet Göksu küçük köse. Ne demek istiyorsunuz?
Beni çek, beni çek.
Arkadaşlarımıza ne demek istiyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Gide gide Göksu deliriyor. Gide gide. <laughs> Göksu bahçeden çıktı.
Hadi çek.
Evet Göksu.
Evet arkadaşlar.
Göksu ya kandırdı bizi.
Evet arkadaşlar.
Evet evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Göksu ne yapıyor acaba? Allah seni ver. Belanı versin senin. Allah seni belanı versin.
Evet.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Gel beni çek. Evet arkadaşlar. Tablet ıslanmış.
Seni gebersin Göksu. Keşke bir elime gelsin.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
O keşke bir elime gelsin.
Bunlar Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinize görüşürüz. Videonun sonundayız.